Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Living life every
Bugün Luna'nın duş günü. Sabah böyle başladık. Kahvaltıdan sonra hanımefendinin duşunu aldırıyoruz önce. Pek hoşlanmıyor ama yani yapacak bir şey yok. Bekliyor yine de. Nereye gittin antibiyaş?
I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Watch my summer.
See you in the next life, hope to be a better me.
Antibiyaş.
I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great.
Temizlendin mi anneciğim sen? Bu her duştan sonra bir kendimizi otlara atarız. <laughs> Evet. Bu duş sonrası kudurmaca. Kudurdun mu annem yeterince? Oy, beni de ıslatacak. Kudurdun mu anneciğim? Yok, yetmemiş. Yetmemiş. Biraz daha kudursun kızım, izin vereyim. It's like a after shower me in the bed aşkım. This, this much she like. Hiç böyle dertlerimiz olmayan. Hiç o ne de burada. But will you teach? I know this Michonne. No, I don't trust. <laughs> I don't trust.
He doesn't know what means take a shower. He born like aşkım. <laughs> She's fighter. This explain all why your shoes of home this much broken on aşkım. <laughs> Evinizde Luna gibi bir köpek varsa ayakkabılarınız böyle sağlam kalmıyor. <laughs> İyi arkadaşlar. Bugün denize gideceğiz. Denize gitmeden önce şöyle birazcık sandalye bakıyoruz arkadaşlar. Ben kendime seçtim de Fabio'yu seçmeye çalışıyoruz. Biraz pahalı arkadaşlar. Bakın yirmi altı euro, yirmi yedi euro bir sandalye. Ah, sì, hai fatto bene.
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Ay, bella però qua.
Aşkım. Amore. Yanımızda pizza getirmiştik. Şimdi <laughs> biraz yüzdük, yorulduk, pizzalarımızı yiyoruz. Hava çok güzel ama şu anda. Su da çok güzeldi.
Az önceden beri bu köpeği izliyorum arkadaşlar. Çok korkuyor. İlk defa girecek galiba. Çok tatlış ya.
<laughs> Ay, come carina. È un amore.
Denize girdikçe acıkıyoruz. <laughs> Acıktıkça pizza yiyoruz. Şu an soğanlı pizza yiyorum. Bir yandan da böyle yürüyorum falan. Ya çok aşırı keyifli, böyle boş ama hani pizza, deniz, kum, güneş bir gün oluyor ya. O kadar iyi hissediyorum ki size anlatamam.
Şimdi denizden çıktık. Yüzüm falan çok fena kızardım. Aşkım I'm rosso. <laughs> Ee, birazcık burada yürüyeceğiz. Çok güzel bir alan var. Size de birazcık göstereceğim. Deniz çok güzel, yorucuydu ama altı yedi saat denizdeydik ve çok yüzdüm.
Get a drum as a toy for Christmas. Was one of the greatest innovators. The, the note weren't right.
There's a whole yard full of pants. Mad do you? Mad do you?